Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, güzel insanlar, bugün e, Riyazüs Salihin hadis hasbihalimizde e, altmış ikinci nolu hadisi birlikte paylaşacağız inşallah. Hadisimizin ravisi Ebu Zer olarak e, bilinen e, sahabeden Cündeb İbni Cunade ve Ebu e, Abdurrahman Muaz İbni Cebel radıyallahu anh tarafından rivayet edildiği e, yazılıyor, konu edilmiş. Ve e, iki değerli sahabe Hazreti Peygamber'in şöyle dediğini rivayet ediyor. E, nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülük işlersen hemen arkasından iyilik yap ki kötülüğünü silip süpürsün. İnsanlarla güzel geçin, diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi burada e, hadis-i şerifte gördüğümüz gibi Hazreti Peygamber yine e, mükemmel bir eğitimci, rahmet peygamberi olarak hem insanların iç dünyalarındaki e, huzuru, hem Rableriyle olan sorumluluklarını, hem de toplumdaki o kaliteyi yükseltecek bir insan yetiştirmeyi e, hedeflediğini burada görüyoruz. İslam'ın hedefi nedir? Allah ile e, kulun arasındaki bağın e, sağlamlaştırılması. İkincisi insanlarla insanların arasındaki ilişkinin sağlıklı hale getirilmesi. Üçüncüsü de insanların yaşadığı toplulukların, toplulukların güven ve huzur, emniyet içerisinde bir atmosfere kavuşturulması. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in alemlere rahmet Resulullah'ın en önemli sorumluluklarından olan hem Mekke'de hem de Medine'de insan yetiştirme konusundaki Resulünün en önemli şeyi, ister toplumsal anlamda olsun, ister bireysel anlamda olsun, insan yetiştirme konusundaki bize verdiği örnekler, yetiştirmiş olduğu insan modelleriyle de hem insanlar arasındaki ilişkiyi hem insanlara karşı anlayışımızı ve insanlara karşı saygımızı ve onlara karşı sorumluluğumuzu artıran bir duyarlılığı da bize kazandırıyor değerli arkadaşlar. Bu iki ravimiz, birisi e, bildiğiniz gibi Medineli Muaz bin Cebel, bir diğeri ise e, Gıfar kabilesinden. E, e, Gıfar kabilesi Mekke ile Medine arasında bir e, kabile olup Hazreti Peygamber Resul olduğu dönemde o, o Arabistan Yarımadası'nda o kabilenin özelliği hırsızlık yaparak geçinen, yol kesen bir kabile olarak bilinir. Ebu Zer de bunlardan biridir. Ebu Zer e, Resulullah'a iman etmezden evvel, üç yıl evvel bütün bu e, sıkıntılı işleri bırakıp e, Hanif olarak bir Allah'a ibadete yönelmiştir. Putlardan uzaklaşıp bir olan Allah'a yönelmiş ve hatta hala şöyle de rivayet ediliyor. Ebu Zer hırsızlığı bırakmıyor fakat e, insanları Allah'a tebliğ ediyor, putperestliği kötülüyor, akıl, putperestliğin akılsızlığını insanlara, akılsız bir davranış olduğunu, e, insanlara hiçbir fayda ve zarar veremeyeceğini, kainatı yaratanın bir Allah olduğunu insanlara anlatır ve bu şekilde Hanif olarak yaşarken Mekke'de Hazreti Peygamber'in çıktığını haber alır. Ve bunun üzerine Resulullah'la tanışmak için Mekke'ye gelir ve ilk Müslümanlardan olma ve İslam'ın yayılmasında da emek veren Müslümanlardan olma şerefini kazanmıştır. Ve böylece hırsız bir kabileden İslam'a ilk girmekle şereflenen bir kişilikle de karşı karşıya geliyoruz. Onun için şunu bilmemiz gerekiyor ki Hazreti Peygamber'in ashabı çok renkli, çok farklı yelpazesi olan, farklı özellikteki insanların aynı hedef ve amaç ve aynı güzel ahlakı birlikte oluşturmak için verdikleri bir mücadeleye dönüştüğünü, her kesimden insanın, her sınıftan insanın, her ırktan insanın kaliteli bir insan, kaliteli bir toplum, kaliteli bir kulluk amacına uygun bir yaşamın örnekliğini vermek için emek sarf ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla Ebu Zer Gıfari Hazreti Peygamberle birlikte Medine'ye de hicret eder. Daha sonra Resulullah onu e, kendi kabilesine İslam'ı davet etmesi için gönderir. Hendek Savaşı'na kadar kabilesinin de kalır. Sonra tekrar Resulullah'ın yanından vefat edinceye kadar ayrılmamak üzere Medine'ye döner. Şöyle de bir Arap toplumundaki çıkar ilişkilerini ve yolculuklardaki zorlukları da anlatan, anlamanızı sağlayacak bir durumu da konu etmek istiyorum. Mekke'de Hazreti Ebu Zer Müslüman olduktan sonra Kabe'de inancını, Müslüman olduğunu ilan eder. Bunun üzerine Mekkeliler e, ciddi bir şekilde Ebu Zer'i döverler ve ellerinden e, alamaz çevredekiler. Hazreti Abbas şöyle der: ey Mekkeliler, Gıfar kabilesi Mekke ile Medine arasında olduğu için bakın Şam'a ticaret için gideceksiniz. Oradan geçerken nereden geçeceksiniz? Oraya giderken nereden geçeceksiniz? Yol emniyetinizi siz bu o şekilde e, sıkıntıya düşürmüş oluyorsunuz deyince Mekkeliler ticari güvencelerini göz önünde bulundurarak, bulundurarak Ebu Zer'i bırakmak zorunda kalırlar. İşte Ebu Zer Müslüman olduktan sonra e, Hazreti Peygamber'e iman eder, Allah'a olan kulluğunu bütün samimiyetiyle ortaya koyan çok değerli bir sahabe, çok hassas bir sahabe, hatta zahitçe bir ömür süren, zahitliği de öneren ve bu sebepten dolayı da sahabe içerisinde özel bir yeri olan e, bir değerdir. Bu hadisin ravisi Ebu Zer Gıfari, özetle bu. Diğer bir sahabi de Muaz bin Cebel, on sekiz yaşlarında Hazreti Peygamber Medine'ye geldiğinde on sekiz yaşlarında e, Müslüman olmuş. Peygamberimizle birlikte bütün savaşlara katılmış. Muhacirlerden Abdullah İbni Mesud'la Medine'de kardeş ilan edilmiş. E, dolayısıyla ahlakı, e, fiziki yapısı, insan ilişkileriyle çok sevilen, takdir edilen ve Hazreti Peygamber'in de zaman zaman e, ya Muaz seni çok seviyorum e, methine de mazhar olmuştur. Hatta Hazreti Ömer de onunla alakalı olarak onun kalitesini e, anlayabilmemiz için Hazreti Ömer'in onun hakkındaki ifadesi, benim benden sonra Muaz yaşasaydı yerime halife olarak onu atardım demek suretiyle onun arkadaşlığını, onun dostluğunu, onun samimiyetini ve onun kalitesini e, konu etmiştir. Dolayısıyla bu hadis iki farklı topluluktan, iki farklı kabileden, iki farklı renk sahabe. Ama bunların her birinin bir araya getiren ve buluşturan, kardeş yapan, aynı sohbeti, aynı dersi, aynı amacı e, gütmelerine neden olan ve aynı Resulü dinle, dinleyip onun ahlakıyla ahlaklanmak için çaba sarf etmelerine e, teşvik eden ne olmuştur? Müslüman olmaları olmuştur. Rabbim bizi de farklı renkler, farklı topluluklardan, farklı meziyetlerden arkadaşlarla aynı amaç için bir araya gelebilen kullarından olabilmeyi bize de lütfetsin. Aynı amaç, aynı ihlas, aynı samimiyet ve aynı hedef doğrultusunda bir araya gelmeyi lütfetsin inşallah. Değerli kardeşler, E, bu hadisi şu başlıklarla anlamamız gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Hak ne dedi? E, Resulullah ne dedi? Nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülük işlersen hemen arkasından bir iyilik yap ki kötülüğünü süpürsün ve insanlarla güzel geçin. Şimdi böyle e, bir hadisi anlayabilmek için güncel kavramlarla olaya yaklaşmamız gerekiyor. Hadisi dinlerken bir hata kavramına nasıl bakıyoruz? Onu e, gözümüzün önünde bulunduralım. Müslüman hata yapar mı? Hatasız dini yaşama anlayışının sıkıntıları, bizde getirmiş olduğu sıkıntılar neler? Mükemmeliyetçilik hastalığı nedir? Tehlikeleri nelerdir? Mükemmeliyetçilik başta çok olumlu, çok işte titiz, başarıda olmazsa olmaz bir ilke gibi görülse de aslında e, sıkıntılı, mümkün olmayanı gerçekleştirme hastalığıdır. Ve dolayısıyla bu her zaman e, en iyisine ulaşmak ister bunu, e, bu hastalığa kapılan. Fakat en iyisine ulaşmak mümkün müdür? E, mükemmeliyetçilik hastalığı ailede ve sosyal hayatta verdiği zararlar nelerdir? E, mükemmeliyetçilik hastalığından dolayı dindar ailelerde ve din eğitiminde yaşanan zorluklar, sıkıntılar ve dolayısıyla mağdur olan insanların durumunu bilmiyorum, sizin de e, gündeminize giriyor mu, çevrenizde gözlemliyor musunuz? Ve bu sebepten dolayı bunları bir e, düşünmemiz gerekiyor. E, bu konuda e, söylemek gerekirse özetle hatalarımızın hesabını tutmak, başarılarımızla övünmekten daha bizim için kârlıdır. Onun için Cenab-ı Resulullah ne dedi? Hemen bir hata yaptığında peşinde bir iyilik yap. Ee, birazdan izah edeceğiz. E, hataları saklamak düzeltmekten daha acı verir. Bilmeliyiz ki biz insanız, hatalarımız olacaktır. Cenab-ı Hak bizi cennette test etti Adem Aleyhisselam'la ve unutkan olduğumuzu, hataya meyilli olduğumuzu ve dolayısıyla bizi insan yapanın tevbe etmek olduğunu hemen farkına vardığımızda güzel davranışlarla o halimizi telafi etme gayret ve samimiyeti olduğunu biz öğrenmiş olduk. Bunun dışındakini iddia etmek e, gerçekle bağdaşmadığını Resulullah da bize bu hadis-i şerifle öğretmiş oluyor. Şimdi konuya dönmek gerekirse hadis-i şerifi birinci olarak hadisi de birinci öneri nerede ve nasıl olursan ol Allah'tan kork dedi.
Dolayısıyla Allah'tan korkmak anksiyete bozukluğu, yani korku hastalığı gibi değil. Allah'ın verdiği nimetler, Allah'ın bize olan muhabbeti, merhameti, rahmeti, şefkati ve bizim ona olan sorumluluklarımızı unutmamayı, sevgiyle, saygıyla ve hesap bilinci içerisinde bir duygu e, çerçevesinde, yoksa korku, e, korkulan insan, korkulan e, varlık e, demek değil, üzmeden, e, isyan etmeme, e, farkında olma, haddimizin ve sınırlarımızın farkında olma, sorumluluğumuzun farkında olma. Yine ayet-i kerimede ey iman edenler diyor Cenab-ı Hak, eğer Allah'tan korkarsanız, Allah'a saygıyla yaklaşırsanız, Allah'ın kudretine hayranlığınızı, Allah'ın gönderiş amacınıza uygun bir yol izlerseniz anlamında o size iyi ile kötüyü ayırt edecek furkan verir. Ve suçlarınızı örter ve sizi bağışlar, çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Yani burada da görüyoruz ki nerede de Allah'tan, Allah'ı saygıyla e, anmak, Allah'ın koyduğu sınırlara, ona olan muhabbetimizden, ona olan e, kulluğumuzdan, ona olan saygımızdan ve e, onun kudretinden korkarak, e, gücünden çekinerek e, dikkat etmemiz neticesinde kazancımız ne oluyor? Allah size iyiyi kötüden ayırt edecek bir anlayış, bir feraset verir. Ve sizin de hatalarınızı örter, çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Sahabe takva konusunda takva akıllıca yapılan işlerin en güzelidir der Ebu Bekir radıyallahu anh. Ömer radıyallahu anh da takvası az olanın utanması da az olur der. Yani eğer utanılacaksa bu kadar imkan, bu kadar güzellik, bu kadar lütuf bizim için bütün kainatı donatan Rabbimize karşı vefasızlık, şükürsüzlük, hamdsızlık gerçekten e, insan için ciddi bir utanmaya değer. Ya bunun farkında değilse insan gerçekten takvası az olanın utanması da az olur. Rabbim kendisinden ar edenlerden, saygı duyanlardan olmayı nasip etsin inşallah. Her yerde her zaman izlendiğini bilmektir takva. Kameraları düşünün. Yani aa, kamera varmış deyince ki halimizi bir düşünün. Aslında bugünkü teknolojinin getirmiş olduğu bütün imkanlar bize gözetildiğimizi öğretiyor. Gözetildiğimizi belgeleyen ayetler.
İnsanların gözetlemesi bile bizi nasıl bir çeki düzen e, e, oluşturmamıza neden oluyorsa ve düşünün ki kainatın mutlak sahibi içimizi biliyor, dışımızı biliyor, her an bizimle, her an bizimle, bunu her an hatırlamak ve bir dostla baş başa olduğumuzu bilmek, onun koyduğu sınırları bilerek hareket etmek, her an izlendiğini bilmek takvanın kendisi olduğunu unutmayalım. Yunus Suresi altmış birinci ayet-i kerimede de ne zaman sen bir işte bulunsan, ne zaman Kur'an'dan bir şey okusan ve siz ne zaman bir iş yapsanız o işe daldığınız zaman biz mutlaka üstünüzde şahidiz. Ve ne yerde ne de gökte zerre ağırlığınca bir şey Rabbinden uzak ve gizli kalmaz. Bundan daha küçüğü ve daha büyüğü yoktur ki apaçık kitapta levh-i mahfuzda bulunmasın. Bilesiniz ki Allah'ın dostlarına korku yoktur, üzülmeyecektirler de. Onlar iman edip takvaya ermiş olanlardır der. Ee, Yunus Suresi altmış bir, altmış iki ve altmış üçüncü ayetler. Yine e, değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in bize öğretmiş olduğu nedir? İyilikte ve takvada yardımlaşın. Güzellikte yardımlaşın, vefada yardımlaşın, huzurda yardımlaşın, ikramda yardımlaşın, sıkıntıları düzeltmede yardımlaşın, insanları güven ortamında yardımlaşın, ilim, ilimde yardımlaşın, e, fitnede yardımlaşmayın, vefasızlıkta yardımlaşmayın, e, haksızlıkta yardımlaşmayın. Kısacası e, iyilik ve takvada, takva iyiliği en güzel şekilde oluşturmak için Allah rızası için ortaya koyan, konan emek de aynı zamanda. E, dolayısıyla nerede nasıl olursan ol Allah'tan kork dedi Hazreti Peygamber e, ashabına e, davetinde, öğretiminde, eğitiminde bu ve dolayısıyla Rabbim kendisinden korkanlardan eylesin. İkinci olarak da kötülük işlersen hemen arkasından iyilik yap ki kötülüğü silip süpürsün. Burada evet Müslümanlar hata yaparlar mı? Yaparlar. Fakat Müslümanlar hatalarından gafil olmazlar. Onları aklamaya çalışmazlar. Ve dolayısıyla hep onları düzeltmeye çalışırlar. Çünkü insanların olgunlaşması, hatalarındaki tecrübelerle kendilerini tanımaları ya da bir buluş, ilmi bir gelişme de hep aşama aşama, deneye deneye gelişme neticesinde e, başarıya e, taşındığı gibi insanların olgunlaşması da inkar etmeden ama dert de ederek bir hatayı yaptıkça bir daha yapmamak üzere nasıl bir plan ve programla kendisini koruma altına almasını, kendisini bu hataya düşmemek için nasıl yetiştirmesi gerektiğinin e, derdini de taşıması gerekir. Bir diğer taraftan bunun hesabını yaparken de elinden gelen hayırları ve güzellikleri seferber edip Allah'tan tevbe isteyerek bunun üzerinde eğilip bunu düzeltme gayreti içerisinde olma çabasıdır davet ediyor Hazreti Peygamber. Kötülük işlersen hemen arkasına iyilik yap ki o kötülüğü silip süpürsün. Yine Furkan suresinde ancak tevbe ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliğe çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Dilerse işte o kötülükten onu iyiliğe taşıyacak bir tecrübeye, iyiliğe taşıyacak bir farkındalığa, bir güzelliği öğretecek derse dönüştürmeye, dönüştürmeye de Cenab-ı Hak muktedirdir. Tabi bunun olabilmesi için bizim ondan hemen tevbe etmemiz, hemen iyiliğe seferber olmamız gerekiyor. Ve kısacası bakıyoruz Müslümanlar yeryüzünde iyiliğin öncüleri olmak, hayrın öncüleri olmak, yaşadığı toplumlarda güzelliğin öncüleri olmak gibi bir sorumluluğu vardır. İşte Hazreti Peygamber birini Gıfar kabilesinden gördüğümüz örnekle, bir diğeri de Medine'deki örnekle bakıyoruz iki güzel insanı, iki hak arayışında olan insanı e, aynı amaç için bir araya getirip e, nasıl eğitildiklerini ve bunun gibi binlerce sahabenin nasıl eğitildiğini bize e, bu e, dersiyle örnek veriyor. Bizim de aynı yolda yürüyebilmemiz için e, dolayısıyla Hazreti Peygamber e, kulağımıza küpe olacak güzel öğütlerini bize e, bugüne ulaşıyor elhamdülillah. Üçüncü öğüdü de Hazreti Peygamber'in insanlarla güzel geçin. Bu gerçekten insanlarla güzel geçin, ahlaki olgunlaşmanın, Müslümanın olgunluğunun en güzel göstergesi, takvanın en güzel göstergesi insanlarla güzel geçinmektir. İnsanlarla kötü geçinen Semud kavmi ve e, e, halkı hakkında ne der Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de? Siz yakaladığınızda zorbaca, zorbaca yakalıyorsunuz. Yani siz her köşede pusuya yatıp insanların suçunu arıyorsunuz. Siz insanların düzelmesi için fırsat vermiyorsunuz. Siz insanların iyiliğini isteyen bir anlayışla ona yaklaşmıyorsunuz. Kaba ve zorbaca suçlayarak, baskıyla, hakaretle. Ve dolayısıyla bu noktada Kur'an-ı Kerim özellikle Müslümanların yaşadıkları toplumlarda, insan ilişkilerinde, özellikle Müslümanlarla olan ilişkilerinde çok şefkatli, merhametli, anlayışlı, özellikle gençlerde e, herkese karşı önce kendi nefsimizi düzeltmek gibi bir sorumluluğumuz var. Ve dolayısıyla Burada insanlarla güzel geçin tavsiyesini hepimizin gerçekten çok ciddiye almamız, özellikle bu sosyal medyanın çok yaygın olduğu, kavgaların çok yaygın olduğu, insanların kavgaya yarıştığı bir zamanda Müslümanın kendi olgunluğunu ölçmesinin en güzel göstergesi insanlarla güzel geçinebiliyor mu? Sorunları güzellikle halledebiliyor mu? Eksikleri güzellikle tamamlayabiliyor mu? Yoksa güzel yanlışları dini koruma adına, din Allah'ın dinidir. Dinin, dinin sahibi Allah'tır. Biz dini yaşamakla mükellefiz değerli arkadaşlar. Bugün dini koruma altında insanların birbirini beğenmemesi, hakaret etmesi, bu gerçekten peygamberi tanımamak, Allah'a karşı verdiği söze durmamak, durmama ve bunu gerekli platformlarda ve gerekli güzel ahlakla yapamama ve insanların dedikodu malzemesi olması gerçekten hiçbir Müslümana yakışmıyor. Rabbim bize insanlarla güzel geçinecek, sorunları güzel dillendirecek, sorunları güzel halledecek, e, sorunları Allah'a havale edip Allah'ın gösterdiği yolu sabırla bekleyerek halledebilecek sabır, gayret ve ferasetini lütfetsin. Peki bu e, güzel geçinmede ölçü nedir? Hazreti Peygamber bize şunu öğütler ki Resulullah, e, güzel geçinmenin en önemli ölçüsü kendi nefsin için istemediğini bir Müslüman kardeşin için yapma. Başka bir insan için de yapma. Eline güç geçtiğinde, eline yetki geçtiğinde asla kendisine yapılmasını istemediğin bir şeyi sen de başkasına yapma. Ee, herhangi bir fırsat oluştuğunda asla başkasını mazlum e, noktaya düşürme. Hakaret etme, alay etme, küçümseme, haysiyetini ve onurunu incitme. Çünkü bunların hiçbirisini biz kendimize yapılmasını istemeyiz. Alay etme, dedikodusunu yapma, hakkını gasp etme, ee, onun kişiliğine saldırma. Bütün bunları hiçbirimiz istemeyiz. Evlatlarına karşı zulmetme, kimseye zulmetme. Yani bunları hiç kimse, kısacası özetle eğitimde çocuklarımıza da öğretmemiz gereken en önemli hasletlerden biri de kendine yapılmasını istemediğini bir başkasına yapma. İslam'da ezber yaşanan bir din yoktur değerli arkadaşlar. Her olayda ister öfkeli olduğu, onun için ayet-i kerimede müminler ki öfkelerini yutarlar. Yaramaz bir lakırtı içirdiklerinde size selam olsun, biz cahillere uymayız derler demek suretiyle Müminlerin en gergin zaman diliminde de kendi muhakemelerini kontrol altında tutabilen, en geniş zaman diliminde de, en neşeli zaman diliminde de kendi nefislerini kontrol altında tutabilen, iradelerini e, hayra yönlendirebilen özellikleriyle e, Cenab-ı Hak müminleri bize tanıtıyor. Ve dolayısıyla bizim evlatlarımızdaki ve bizim kendi nefsimizdeki en önemli eğitimdeki temel ilke kendi nefsimiz için yapılmasını istemediğimizi başkası için de yapmamak. Rabbim e, irademize kuvvet versin, bizi hayırla selamete çıkarsın. Allah'ın her zaman bizi gözettiğini, bizden haberdar olduğunu, iç dünyamızı bildiğini bilerek hareket edebilme olgunluğuna ve takva ehli bir kul olarak İslam'ı en güzel şekilde yaşama hassasiyet ve gayretini içimizde hissetmeyi bize Rabbim lütfetsin. Ve bize Allah katından, Rabbim katından bir hepimize e, nasuh tevbesi, yani pişman olup kendimizi düzelteceğimiz, e, kötülüklerimizi temizleyecek e, güzel tevbelerle tevbe edebilmeyi ve sürekli Allah'ın dinini yaşayabilecek bir istikrar, bir sabır, bir gayret üzere olabilmeyi Rabbim nasip etsin. Bizi hayırları seven, şerlerden nefret eden, fitneden nefret eden ve güven ve huzur ortamlarını oluşturmak için gayret eden, Müslümanların arasını oluş, uzlaştıran, barıştıran, insanların birbirlerini sevmesi için gayret sarf eden topluluklardan olabilmeyi Rabbim bize nasip etsin. Biz ne ile meşgulsek Allah da bize o şekilde muamele edecektir. Rabbim her birimizi selam ve selamete taşısın. Allah'a emanet olun. Hayırlı selametle kalın inşallah.